Evet arkadaşlar, bugün yine arılığımıza geldik. Arılarımıza isteyene ham petek verdik. İstemeyenlere de yapacak bir şey yok zaten. Arılarımızın durumunu görüyorsunuz. Maşallah maşallah polen getiriyorlar. Evet. Haftaya bölme yapacağım inşallah. Ayaklarında polen getiriyorlar. Arılığımın etrafında pinar çalısı var. Pinar çalısından çok güzel polen alıyorlar. Evet, bir tane ayağı polenini göstereyim. Evet. Bunlar mübarek hayvanlar, mübarek. Sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Bunların sesi bana müzik sesi gibi geliyor. İnsanı rahatlatıyor. Hele şu kovanı açtığın zaman kovandan çıkan koku yok mu? Bal kokusu, polen kokusu, petek kokusu, arıların kokusu hepsi bir böyle birbirine karışıyor. Bir esans oluşturuyor. O kadar güzel kokuyor ki mübarek. Avrupa'da zaten bu arıların, Almanya'da özellikle arıların kovanının içinden çıkan kokuyu bir boruyla alıp astım hastası olan insanlara verildiğini duydum. Hatta resmini de gördüm. Pinterest'te de gördüm. Pinterest'te kovana bir boru takmışlar. Arıların kokusu bir hastanın burnuna gidiyor. Hasta onu kokluyor. Astım hastalığından kurtuluyor. Ne doğru derece doğru bilmiyorum ama yani gördüm onu. Evet. Mübarek hayvanlar. Çalışıyorlar. Biz de bunların yanı sayesinde şifalı bal yiyoruz. Evet. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.